Burası müze Ege. Hava Kuvvetleri Müzesi. Evet, o da bir uçak motoruymuş Ege. Gördün mü Ege? Kocaman bir uçak var burada.
O uçakların benzini şuradan.
Oradan mı konuyor benzini?
Şuradan.
Ege ne büyük değil mi?
Evet.
Ege, bu uçak ahşaptan yapılmış, üzeri de bez kaplıymış.
Burada uçakın orada kanadı görünüyor.
Evet.
Baba orada.
Yok, bu ne biliyor musun Ege? Ege, bu da bir uydu.
Uçak bu.
Şu arkandaki uydu. Göktürk bir uydusuymuş bu. Evet, tepede de uçaklar var Ege. Burada bir sarı uçak, burada bir gri uçak.
Ege oraya çok yaslanma.
Uçacağım devrilebilir.
Evet, tehlikeli olabilir.
Bak burada da pilotların kıyafetleri var Ege. Uçak pilotları böyle giyiniyormuş. Eskiden böyleymiş. Bu kim biliyor musun Ege? Bu Sabiha Gökçen. Onlar da pilotların şimdi giydikleri kıyafetler. Bunlar Türk yıldızları Ege.
Baba bunun içinde adam da var değil mi?
Evet, bunların içinde şimdilik manken var. Gerçek adam yok.
Baba.
Evet. Bak Ege, bunlar böyle uçuyorlar. Bak televizyonda gösteriyor böyle. Bunlar Türk yıldızları işte. Böyle gösteri uçuşu yapıyorlar bunlar. Jet uçaklarına biniyorlar böyle. Çok hızlı gidiyorlar.
Baba arkasında da ışık yapıyorlar.
Evet.
Baba işte onu o kullanıyor.
Evet, o kullanıyor işte onu.
Değil mi?
Baba şuradaki havaya kal.
Evet.
Hani dedenin uçağı var ya, hatırlıyor musun? Ona benziyor.
Bir sürü uçak var burada değil mi Ege?
Bak şu kargo uçağı değil mi?
Kargo uçağı mı? Olabilir.
Bak şu kargo. Baba bu babaannenin bindiği uçak.
Evet, babaannenin bindiği uçak o.
Baba burada delik var.
Evet.
Baba şurada parmağlarını bak.
Evet, pervaneli uçak varmış orada bir tane de.
Baba.
O da Concorde.
Bak şu ne?
Boeing 737.
Şu ne?
O da DC-10'muş Ege.
Bu ne? Şu kırmızı.
Bakalım neymiş? Bu da DC-10'muş.
Sadece görmüştük değil mi?
Evet oğlum bak bir sürü uçaklar var Ege burada. Bak bu tarafta da var uçak. Ege orada ne var? Bak karşıda karşıda ne var orada?
Orada.
Ne o?
Orada.
Hadi onun yanına gidelim mi? Gördün mü Ege helikopteri? Daha yakından bakabilirsin istersen.
Baba, uçaklar da orada sıra sıra bekliyor.
Evet, sıra sıra bekliyor uçaklar da orada.
Baba, pervanesi.
Yok, pervanesi değil. Bu uçak pervaneli değil, motorlu bir uçakmış Ege. Biliyorum bak, pilot olacağım Ege ben şimdi. Ah. Ege bak pilot oldum.
İstersen seni de babanın kucağına oturtayım Ege.
Gel kucağıma alayım seni birlikte. Birlikte kullanalım uçağı gel.
Baba, uçuyorsun.
Evet uçuyorum. Gel birlikte uçalım. Bak bir sürü böyle bir şeyler var. Burada düğmeler var bak. Buna basabiliriz. Bunu böyle böyle çekiyorsun Ege. Burada pedallar var. Pedallara basıyorsun. Burada bir sürü bir şeyler var Ege. Eğlenceli mi Ege uçak kullanmak?
Baba, burada vites gibi.
Evet, bir sürü değişik değişik şeyler var değil mi Ege orada? İstediğin gibi oynayabilirsin Ege oraları.
Baba, burada da bir şeyler.
Evet, bir sürü ayarlar var değil mi Ege orada? Ege ne oldun sen? Bir daha söyler misin bana?
Pilot.
Ne oldun?
Pilot.
Pilot! Aa! Sevdin mi pilot olmayı?
Evet. Tamam da. Burada para koyuluyor. Burada benzin koyuluyor.
Benzin mi koyuluyor oraya? Olabilir.
Ama burada da
Bir sürü ayarlar var değil mi Ege oralarda?
ben bunu
Hadi uçağı park et artık Ege. Park et hadi uçağı.
Çık oraya, çık. Hayır.
Park ettin mi?
O tarafa doğru çık.
Park ettin mi uçağı?
Bana dön. Bana dön yavrum.
Fark etmedim daha da.
Hadi park et, bekliyorum.
Bana döner misin Kıvanç? Yavrucuğum.
İndirdim.
İndirdin mi uçağı? Tamam. Neler var orada Ege?
Bak bu dönüyor, ben böyle yapıyorum. Bak şöyle açılıyor.
Neyi ayarlıyorsun oradan?
Saat neye geldiğini ayarlıyorum. Ama saat 5'e gelmiş.
5'e mi gelmiş saat? Tamam. Uçağın dümenini de oyna Ege biraz.
Nerede?
O işte bak önünde kol var ya bir tane, uçağın dümeni o. Evet. Üstünde düğmeler var, onlara da basabilirsin Ege. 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 Buradayım. Ben sığamam oraya, orası küçük. Uçak onunla yön değiştiriyor. Ne yapıyorsun Ege?
Uçağı kullanıyor.
Uçağı mı kullanıyorsun? Uçuyor musun şu anda Ege? Hadi uçağı indir, gidelim.
Ege daha dışarıdaki uçaklara da bakabilir.
Evet. Hadi indir uçağı.
Ve bura çok kalabalık oldu.
İndirdin mi?
Ben indirmedim daha havada.
Hadi indir. Arkadaşlar bekliyorlar çünkü.
İndirdim.
İndirdin mi? Tamam. Hadi gel bakalım. Ege ne çok uçak var burada değil mi?
Bekliyorum, gördüğüm uçaklarla. Ben buraya gelen ben bir uçak yok. Aa, 10.
Senin gördüğün uçaktan mı bunlar? Baktın mı Ege uçağa?
Ege, bu Türk Yıldızları'nın uçaklarıymış. Türk Yıldızları dünyaca ünlü bir uçakla gösteri takımı. Uçakla gösteri uçuşları yapıyorlar. Birbirlerine çok yakın uçuyorlar. Ondan sonra gökyüzünde böyle purt diye döndürüyorlar uçağı. Yükseliyorlar, sonra birden alçalıyorlar. Değişik değişik hareketler yapıyorlar bu uçaklarla.
Hadi buna da çık bak.
Bak bunda da merdiven var, çıkıp bakabilirsin. Uçakta o pilotların oturduğu yere de kokpit deniyor Ege. Neymiş? Kokpit. Gördün mü uçağın kokpitini? Aynen içeride gördüğümüz uçak gibi değil mi? Evet, içinde bir sürü gösterge var değil mi Ege? Bak Ege, şuradaki uçağın burnu neye benziyor?
Köpek balığı.
Anlamadım, bir daha söyle.
Köpek balığı.
Köpek balığına benziyor, evet.
Ben köpek balığı.
Ege orada da bir fotoğrafını çekebilir miyim?
Evet, köpek balığı resmi çizmişler.
Evet. Aa, beni uyuyor.
<laughs> Isırıyor mu seni?
Ben gel. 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 Gel baba.
Burada da küçük uçaklar varmış değil mi Ege? Burada bir tane mavi beyaz bir uçak. Burada altın rengi bir uçak. Burada turuncu beyaz bir uçak. Burada gri bir uçak. Ege, buradaki uçakların hepsi de pervaneli. Değil mi? Burada da büyük bir pervaneli uçak var. Arkada da kocaman bir pervaneli uçak var Ege, gördün mü? O kocaman uçak ne uçağı olabilir Ege?
Hayır.
Kargo uçağı değil mi? Aferin. Ege bak, biraz önceki uçak arkadan da böyle görünüyor. Sen de mi uçak oldun?
Yok.
Ege, uçak ne kadar büyükmüş değil mi? Kocamanmış. Gel bu tarafından bir bakalım bir. Pervanesine bak.
Pervanesine bak.
Nerede pervanesi?
Baba oturma yeri var.
Oturma yeri mi var? Oturma yeri en tepede Ege. Oradan görünmüyor oturma yeri. Pervanesi nerede Ege? Evet. Kocaman bir pervanesi var. Kocaman kanadı var.
Bak.
Tekerlekleri bile kocaman Ege, baksana.
Bak o üç var, burada da iki var.
Evet, orada da iki tane tekeri var.
Orada da üç tek var.
Orada da üç tekeri mi var?
Bence.
Karınca mı gördün? Dokunma. Evine gidecek herhalde onlar. Dokunma.
Bak baba öpüştü.
Öpüştün mü? Tamam. Ege sanırım o kraliçe karınca. Çok büyük o çünkü. Diğerleri de işçi karıncalar. Ege nereyi gezdik biz şimdi?
Uçakları.
Uçakları, Hava Kuvvetleri Müzesi. Beğendin mi?
Evet.
Eğlendin mi burada?
Evet.
Tamam. O zaman ne diyorduk?
Oynamayı unutmayın.
Bir de hoşça kalın de.
Hoşçakalın.